I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, biz hoş geldiniz.
Anladım bir oldu.
Bugün tekrardan Ali Kanks ile
Adam indi.
M dört map'inde işte eğlence map'inde yargı dağıtacağız. Hoş geldin Kanks. Yok mu bir yargımız? Hocam bu map'te de M dört oynanmıyor ya. Can bas da sen.
O gelecek şimdi.
Yok mu oğlum birini şöyle geçenki gibi tilt et. Bak adam hemen yere yatmış ya. Öl lan.
Sinem neredesin Sinem?
İnem. Lan vurma. Hocam geliyorum. Geliyorum hocam. Hocam arka.
Oha oğlum adam beş metre öteden vurdu ya. İlacı.
Ben biliyorum aga bugün var ya biz sıfır kilim var lan. Lan üç kişi düşürdüm ben orada.
Benim bir var.
Kaç? Dördüncü olduk ya. Ulan ben iki kişi düşürdüm.
Aa, adamın tam tepesinde.
Öldür şunu. Bitir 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 bitir. Adam nereden sıkıyor abi ya?
Oha, oha. Ağacı geldi ağacı.
Al lan. Ben gidiyorum hocam buradan ya.
Ölmen lazım artık.
Ağacın arkasında adam indi buraya.
Adam indi.
Oğlum ışınlanıyor lan adam. Gidiyor. Öldür şunu. Mermisini falan bak. Gel şu arkalarından gidelim ya.
Gel ya bunlar araçta.
Sağa doğru gitti. Ha. Sağa diyorum pardon, sola doğru gitti.
Burada birini baydıydım ben.
Ona gitti işte, onu kurtarmaya gitti kanka. Drop'a git, drop düştü onu bunu. Adam kaçta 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 kanka.
Aa drop
Baydım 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 baydım. At bomba at bomba at bomba at bomba. Taşta taşta ikisi de. Ay anam. Hadi bakayım görüşürüz. Ver güzel bir silah hadi. Scarlet iş görür.
Lan <laughs> drop. Ha.
Biri iner drop'a. Neredesiniz oğlum, hadi gelin. Birinciyiz lan. Vay arkadaş, iki kişi öldürdük, birinci olduk. <sighs> Pembe bir mezarlık olmak istedim. Kazmak. Elimden gel.
Hocam, hocam adam var. Güzel güzel. Oğlum uzaktan vurmaya benzemiyormuş değil mi lan bu? Alo hocam. Ben bir tur cam basayım ya.
Öyle.
Allah Allah. Şu adam mı lan? Değil herhalde. Adam olsaydı şimdiye kaçmıştı. Arka arka arka. Aa hocam drop düştü yine. Ulan ne ballı adamız ha. Hocam avuk buldum ben ha.
Ben daha var. Öyle de.
Ballı adamız ha. İki drop da yanımıza düştü. Tam da artık tüm şansımızı kullandık.
Tüm şansımızı kullandık.
Adam adam. Aa drop drop drop. Ananı satayım, ne oluyor dur.
Çabuk kaldır, çabuk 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 çabuk.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
O son anda.
Oğlum sıfır can lan. Çabuk. Bomba geldi, kaç.
Allah.
Ha ya. Ha. Aa kit buldum. Hocam. Hocam.
Öldüm ben. Hemen geliyorum.
Hocam nasıl öldün?
Tamam. Rakiplerimiz belli oldu.
Hocam yere yatıp vuran benim rakibim olamaz.
Hadi bakayım. <laughs>
Hadi bakayım. Gelsin birebir şeye.
Anadolu oyunu.
Anladın mı? Yere yatarak ben de vururum onu.
Hangara gelsin.
Gelsin ambar şeyine. Yere yatarak ben de vururum hocam seni. Gel bakayım buraya. Yere yatayım da şimdi gör. Öl lan. Arkadaşım senin adına. Hocam öldür şu salağı. O da beni bitirdi. Olsun. Birinciyiz. Drop'a lan yine drop düşmüş herhalde. Yok bu şey. Az önceki. Allah Allah.
Yani benim şey gitmiş mi?
Geldim sana. Ney lan?
Gitmiş.
Ney ney?
Agu bırakırlar mı?
Ya oğlum adam yaşatmaz lan, alır direkt. Hadi nerede bu istilacı? Hocam kaybedeceğiz ha, bizim adam bulmamız lazım. Yakın bu arada. Hocam netle netle. Öldür öldür. Lan netlesene anasını. Çıldırtacak bu telefon. Hocam arkada adamlar ha. Arkaya drop düştü lan yine. Lan kaybediyoruz. Kaybediyoruz.
Hocam kaybediyoruz, kaybediyoruz. Drop düşmüş almışlar bak.
Lan sen birinciyiz hala dur.
Lan ne birincisi? Ha birinciyiz de.
Ben de birinci gözüküyoruz oğlum.
Adam yok ya.
Ya abi daha yeni oradan geldim ben ya. Lan adamlar yaklaştı. Kesin oradaki sıkanlar ikinci ha.
Hmm. Şu an beraberiz ha. Lan üç puan lan, bir kişi öldürsek bitiyor.
Ah!
Allah'ım çıldıracağım ya. Lan nasıl böyle bir şey olabiliyor lan? Adam yok ya. Lan netle lan netle lan netle lan. Üf, Ali hocam. Yeter ya yeter gari yeter. Buramıza kadar geldi ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu zaten kamera netlemiyor. Bozuldu iyice. Alo. Neyse arkadaşlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.